Her insan kırılır. Kırılganlığı bir huy olarak düşündüğümüzde sanki bazı insanlarda olan bazılarında da olmayan bir şeymiş gibi algılarız. Ben kırılgan biri değilim diyen birisi gerçekte hiçbir şeye kırılmıyor mudur? Oysa bugüne kadar nelere kırıldık? Kimler bizi kırdı, değil mi? Bazen de şöyle cümleler duyarsınız. Ne kadar kırılgan birisin sen. Birinin sözü ya da davranışıyla ilgili negatif duygular bizi bastığında sanki olmaması gerektiği halde biz o negatif duygulara sahipmişiz gibi hissettiğimizde işte tam da kırılganlık burada, bu noktada başlar. Halbuki kırılganlık bütün insanlarda vardır. Kiminde daha yoğundur, kiminde daha yüzeyseldir. Ama sonuçta herkes az veya çok kırılgandır. Peki kişinin kırılganlığını belirtmemesi ya da göstermemesi onun kırılgan biri olmadığını mı ispat eder? Tabii ki değil. Çünkü bazı insanlar ne kadar kırılsalar da, ne kadar hassas olsalar da bunu bazı sebeplerden ötürü karşıya hiç yansıtmazlar. O halde şu soruyu bu noktada size sormak istiyorum. Hiç ilişkileriniz içinde sırf dengeler bozulmasın, aramız kötü olmasın, şimdi bir kavga çıkmasın diye kırılganlığınızı göstermediğiniz zaman oldu mu? Ya da ne kadar kırılsanız da içinize attığınız zaman oldu mu? Aman yuvam yıkılmasın, arkadaşlığımız zarar görmesin ya da tadımız kaçmasın deyip hep içinize atmış olabilirsiniz. Burada sanki evet seslerini duyuyor gibiyim. Sizler gibi genelde insanların çoğunluğu bazı yerde kırılsa bile sadece düzeni bozulmasın diye ne yazık ki susuyor ve nelere kırıldığını karşı tarafa hiç belli etmiyor. Oysa içimize attığımız her şey bize zarar verir. Tepkimizi göstermediğimiz her durum birike birike bir gün ani bir patlamaya sebep olur. Çünkü size zarar veren, sizi üzen ve yoran bir durumu uzun süre hiç belirtmeden kabullenmek ve bu konuya sessiz kalmak, neler hissettiğinizi ve nasıl bir tepki göstermeniz gerektiğini bildiğiniz halde bir türlü karşıya cesaret edip de o tepkiyi veremediğinizde bu size maddi ve manevi anlamda zarar verir. Aynı zamanda karşıdaki de buradan aldığı cesaretle sizi kırmaya, üzmeye, nasıl olsa kırılmıyor diye rahat davranmaya devam eder.
Böylece gitgide o kırılganlık birikir, birikir ve en sonunda o kişiyle tamamen ipleri koparır ve ondan uzaklaşırsınız. Bazen karşı taraf neden acaba eskisi gibi aramıyor, sormuyor, eskisi gibi sohbet etmiyoruz bile diyebilir. Yani aslında bu ilişkiyi bazen sustuğunuz için kendi ellerinizle kendiniz mahvetmiş olabilirsiniz. Oysa iyi bir insan da bazen sizi kırdığını anlamadığı için istemeden bu hatayı yapıyor olabilir. Eğer ona yerinde ve zamanında usule uygun bir şekilde cevap ya da tepki verirseniz o da belki de sizi o sırada çok iyi anlayacak ve bir daha sizi kırmamaya özen gösterecektir. Yani aslında susmak, kırıldığınızı belli etmemek hem sizi hem de karşı tarafı yıpratır. Ve çok güzel bir arkadaşlık belki de sırf bu sebepten yok olur gider. Peki bu durumda nasıl bir çözüm öneriniz var derseniz eğer, bu durumda kırıldığınız zaman o sırada arkadaşınıza ben bu davranışa çok kırıldım ya da bu söze çok kırıldım, yanlış anlamış olabilirim. Acaba bunu yaparken ya da söylerken tam olarak ne anlatmak istedin derseniz ona da belki de farkına varmadığı, aslında kırmak istemediği halde sadece rahat konuştuğu için sizi sevdiği halde kırdığını anlatmış olursunuz. Seni seviyorum, aramızdaki ilişki de çok güzel. Ancak ara sıra şu şekilde konuşman ya da şu şekilde davranman aramızdaki sevgiyi azaltıyor cümlesi karşı tarafında daha hassas davranmasına sebep olur. Böylece aslında hem arkadaşlık ilişkileri hem de evlilikteki ilişkiler daha sağlıklı ilerleyebilir. Eskilerin bir sözü var. Tavşan dağa küsmüş, dağın haberi yok derler ya. Burada söyleyen kadar kırıldığını ona belli etmeyenin de bir payı vardır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğeniyi tıklamayı ve başkalarına tavsiye etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.